Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Melon Playground'dan yeni seviyemi göstereceğim. İlk öncesi bu. Among Us'ı melon şeklinde yaptım. Böyle. Sonra çekiç yaptım görmüş olduğunuz gibi. Ha amına ke diye vuruyorsunuz. Sonra ben buna çekiç kollu yaptım. Böyle çekiciyle kol şeklinde saldırıyor. Hatta göstereyim. Birkaç tane mod indirdim. Birkaç tanecik canım, şu kadar falan herhalde. Mesela şunu deneyelim. Mesela. Kardeş geliyor böyle ya, amına diye bir vuruyor, anası uçuyor böyle. Puh. Allah, ben şunu uçurdum. Gördüğünüz gibi. Sonra aha çivili sopalı melon. Dur, dur dur dur. Bu çivili böyle çivi sopası gibi yaptım ama şuna ben bir şeye basmalıyım. Ölümsüzlük basmalıyım. Yoksa bu bunu... Aa! Tamam, girmedi girmedi. Girmemişti ama. Neyse. Böyle kılıcı var. Mınakçe diye vuruyorsun şöyle işte. Sen biraz gelmişsin. Artık değilsin. Böyle bir çakıyor ağzına vuruyor işte böyle. Böyle. Sonra anam yanlış yere girdik. Burada elektrikli melon var. Bunu zaten göstermiştim. Aha. Burada kendi kendime yine roleplay yaparken yaptım. İki mistik karakter. Kaza geçirmişler. Böyle görmüş olduğunuz gibi. Katil piston. Aman tanrım, bir katil piston. Aman tanrım, bir katil piston, ne yapacağım? Aa! Öldü işte. Tamam, yeter yeter yeter. Vur dedik, öldürdün adama ya. Sonra kaçar geçiren melon ve arkadaş. Evet, bu işte. Buna böyle tekerlekli sandalye yaptım. Bak şöyle oluyor. Arabam Dacia. Seviyorum çift kale Dacia. Allah cezanı. Kaza oldu. Bu da Melon Exe ama silahlı ve kaslı bir şey yazmıştım. Evet bak böyle silah var böyle. Buradan ne seçecek? Sen biraz gelmişsin. Artık değilsin. Böbreğine sapladım. Uçan tekme atarak öldürdüm adamı. Ne diyor oğlum? Ne diyor oğlum? Vallahi içine ettim adamı bak. Al. Al tamam, yeter yeter, çok abarttım. Sonra ne var? Aha. Melon Exe'nin normali. Bunu ölümsüz yapmamışım. Niye yapmadım onu da bilmiyorum. Melon Exe. Böbreğe möbreğe yok. Hepinizi öldüreceğim.
Böyle geliyor arkadaşlar C C C C. Alıyor eline Glock 18'i. Mınaka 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 diye vuruyor böyle kıçından. Böyle alıyor silaha, sıkıyor kelinden. Öldü. Bu kadar. Sonra daha çok var. Daha var. Hala var yani. Sonra ölüm makinesi. Ha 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 ha. Tabii bunu bir tık daha yukarı spamlamam lazım. Aha. Böyle bak. Fırça şekli de geliyor çak diye şöyle çakıyor. Şöyle yapacağım. Puh! Kellesini aldı. Oy, paramparça etti. Bak hatta bir daha göstereyim mesela. Burada mesela ne diyelim. Burada bir tane adam var. Bir vuruyor. Oh, böyle adamı Allah ekber. Gidiyorum. Oh, böyle ölüyor işte. Sonra katil pistondan ölüm makinesi ve 2. Böyle bir şey. Ultimate iskelet. Elinde böyle kozmik bir kılıç ve özel bir silah var. Böyle ateşliyor. Amına. Daha çok hava üflüyor desek daha dedir. Düşmanın arkasına sessizce gelir ve böbreklerine kılıcını saplar. Sonra 360 derece döner ve hop onu aşağı fırlatır. Sonra özel güçlerini kullanıp onu yere çatak diye yapıştırır. Bu kadar işte. Hep bu kadar. Ondan sonrası neydi? Başka ne kaldı? Aha. Uzun kollu melon. Evet, gerçekten uzun. Tabi bu ölümsüz olmadığı için şimdi yanlışlıkla kendisi ölürse vallahi döverim ben bu işi. O yüzden sana çok güzel bir şekilde headshotlayacağım. Kırıl ya. İşte böyle bu da. Önceki bak iki tane de role play yapıyorum, izleyin. Hayır olamaz, bir canavar. Emine öl lan. Öl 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 öl. Ha, beni öldüremeyeceksin. Diyor ve böyle kolunu al. Bir burayı bir saplıyor adamı tez atıyor kendisi de böyle hop. Gidiyor işte. Hop paramparça etti. Adam öldü. Adam öldü la. Ve son olarak yaralı melon V3. Artık böyle bir kor gibi bir şeysi var. Yani kor gibi bir şey yapmaya çalıştım. Sonra bir baktım abıcık gıbıcık bir şey oldu ama olsun. Yine benim denemem işte. Buradan alo silaha bardağıyla o bardak gücüyle kellesini kopardı. Kellesi mellesi kalmadı. Bak şimdi izle. Bak sevgili komutan Ateş. Amına. Bak böbreğe koptu bu sefer de. Ve alıyor silahı. Pa! Bir de böyle vurdu.
Bir de bana bir de taserladı. Onu da beceremedik, harika. Kaç dakika olmuş? 6 dakika. 10 dakika olsun ya. Burada da işte benim yaptığım böyle daha doğrusu indirdiğim adam modları var. Amına amına amına. Kolu kırıldı. Bunun silahı da var bak. Kocaman silahlar filan filan da var. Burada böyle şeyler var. Bunların ne olduğu hakkında fikrim yok. Böyle bir sürü şey. Glock 18. Böyle. Bak şimdi. Sevgili komutan, görev hazır. Aramdaki düşman, önünde düşmanımı görüyorum.
Dikkatli ol sevgili komutan. Onu güzel bir şekilde Fortress 2 silahıyla öldür.
Tamam efendim. Al. Oh, suikastçı. Hop, takla atacağım şimdi, izle. İzle. Amına. Aa, çamkas. Son sözlerini söyle dostum. Hayır, lütfen yapma. Umurumda değil. Puh, aman vuramadım. La benim elimin ayarı hiç yok. Üzgünüm dostum. Puh, böbreğine sıktım. Vaa, öldün artık. Şu pozisyondan çık amına kodum. Ne oldu lan? Niye? Öl. Geber. Geber. Geberdi. Burada da silah modları var. Çok fazla silah var. Yani hepsi tat göstermem çok zor. Burada böyle bir silah var. Da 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 da. Burada ne varmış? EMP var. EMP. Pa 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 pa. Burada böyle şeyler var. Bir de burada böyle ekstra şeyler var. Maske maske falan var. Bunlar giyiliyor mu diyenin için arkadaşlar giyilmiyor herhalde. Evet, giyil. Ve bunu kafaya takmanız lazım. Burada Roblox var. Alex, Bakon, kadın Bakon. Allah, oyun kasacak. Kadın melon da oğlum niye koyamıyoruz lan biz bunu? He. Noob. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ve Roblox'un ta kendisi. Oyun kasıyor, bir dakika. He. Oh, hepsi öldü. Dur, ölmemedi. Puh, şimdi öldüler. Burada da kılıcı Allah. Kılıç, One Hammer ve Fish. Evet. Alex'in fish'i. Alex'in balığı bu. Balık saldır. Burada bant çekici var. Şöyle bak bak. Pat diye bu vuruyorsun. Ağlıyor 2000'ler burada görmüş olduğunuz gibi böyle bir sürü asker modu var.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Video bittiği anda bu melon havaya uçacak. Ve bütün hafızası silinip sanki ona hiçbir şey yapmamış gibi olacak. Tabii tuşu bulabilirsek, evet. Şimdi nükleer bombayı basacağım ve video anında bitecek. İzleyin şimdi. Düzene hazırlanıyor. Buna bağladım. Videomuza abone ol. Videomuza ne oğlum? Düzgün söyle şunu, tamam. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ya Allah Akbar.